Evet, bugün içinde bir sene kaldığım yurt odasını göstereceğim. Artık burayı bırakıyorum. O yüzden içini boşalttım. Böyle tatlı bir kapıdan giriyorum buraya. Üstünde böyle tatlı bir yazı yazıyor. Bunları ben yazmadım. Bu odaya e, getirdiğiniz enerjinin farkında olun diyor. Altında da başka biri güzeldi yazmış. Ve bu oda benim için de aynen böyle oldu. Önce girdiğimde oda gayet ferah. on dokuz buçuk metrekare olmasına rağmen ve bir öğrenci için bence yeterli gayet. Şu anda ben temizledim. Böyle bir iki kişilik masası var, çalışma masası ve yüz yirmi santim genişliğinde bir yatağı var. Burada genellikle ders falan burada çalışıyordum. Çünkü o da huzurlu yani, kütüphaneden daha rahat geliyordu bana. Aynı zamanda böyle minik bir mutfağı var ve mutfak tamamen bana ait. En güzel yanı bu. Zaten bu yüzden ben bu yurtta kalmak istemiştim. Gerçekten artık hiçbir şeyimi kimseyle paylaşmak istemiyordum yani. Böyle dolabı var. Dolabının buzluğu da var ama çok fazla bir şey almıyor. Yani dondurma alıp koyamıyordum ya da iki tane buzluğa konulacak şey alıp koyamıyordum. Onun yerinde bolca depolama alanı var. İşte senin, sizin hani böyle hiçbir şey getirmenize gerek kalmayan bir yerde. Çöpü var, fırını var, e, çift kişilik yani çift tencerelik ocağı var. Şöyle büyük bir giyinme dolabı var. E, manzarası da dört yol ağzına bakıyordu. Yani her odanın farklı yere bakıyor ama benim bir dört yol ağzına bakıyordu ve böyle bayağı gürültü oluyordu aslında camı açınca ama camlar kapalıyken pek de gürültü gelmiyordu bana açıkçası. Minik bir tuvaleti var. Ee, tuvalet böyle mağara gibi yani simsiyah yapmışlar. Bu benim bayağı hoşuma gidiyordu. Ee, çünkü uyanınca en azından hazırlanırken zar zor uyanmışım zaten, gözümü fazla almıyordu. Burada da genel olarak her şey var yani. Ee, böyle hatta tuvaletim bile, kendi bu küçük tuvaletim bile bir depolama alanı vardı. Ee, tabii ben şimdi her şeyi temizledim çünkü az sonra çıkacağım bu odadan. Ee, son birkaç döküntümü toplayıp e, yeni evime gidiyorum.